Bize lazım olan şey farklı farklı plays'ler. Mesela şu adamın suratını ben görmeden edemiyorum abi. Bu adamın suratını, bu adamın şakosunu görmeden edemiyorum. O yüzden başlatıyorum. Çıkardım maskeyi ya. Kedisi uçan adam yirminci ayın kutlu olsun kardeşim. Hoş geldin. yirminci kez.
yirmi mi?
Oha oğlum, ne vurdu bu adam Mert. Peki ben bu adam gibi bir iyi bir plays yaptıktan sonra hiç konuşmasam ve böyle tepkisiz bir şekilde yapsam nasıl olur abi? Bence çok iyi bu adamın şeyi, tepkisizliği.
Hasiktir, bu adam bu muymuş?
Bu adam buymuş. Bu adam buymuş kanka.
Nasıl değişik herif.
Because I'm dyeing my hair at a hundred or a thousand subs.
Kanka
The Kappa.
Nasus çekti canım, birden geldi. Mert, senin sesin bir değişik mikrofondan geliyor sanki ya bu arada.
Daha mı iyi daha mı kötü onu söyle.
Kötü gibi daha.
Hmm. Gideyim mi ben?
Yo. İyi diyor chat'tekiler.
I might die here.
Onu patateste izledik.
Benim normal sesim böyle ama şu an.
Tamam, okey ya.
Şu an Mert duyuyorsunuz.
Oh, like how crazy was that, by the way?
Gelişir gelişir.
Holy shit. <laughs>
two twenty ping or not, his pathing is just bad. Uh, he's an O C E player, he can't help it.
Why do you, why? Like, why? W's in the chat for Bobelta.
Oğlum bu ne amına koyayım ya. LOL videosu izliyoruz, karşımıza çıkan şeye bakın abi.
Holy moly.
Oğlum A P çar ya, ne kadar çok şaka ultisi gördün mü?
Woohoo, dude!
Peki size soru.
Popping off.
Chat, A P'ci misiniz, A D'ci mi amına koyayım? Çünkü bazı insanlar var A D şampiyonları sever, bazı insanlar var A P vuranları sever. A D mi A P mi?
Ne amına, o ne diyor testi mi bu kardeşim ya?
O ne diyor test yapıyorum size. O ne diyor, bu ne diyor, şu ne diyor amına koyayım. A D mi A P mi? Herkes A D'ci bak.
Ben A P'ciyim ama.
Um, because it gives me like the. Ooh, got him. Oh my goodness. Run, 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 run.
Adam ne güzel blokladı lan.
Respawn timers are based on the timer in-game. Wow. That guy is really good, no?
Did you see that?
Oh.
Did you see that kid?
Tamam, sakin ol kardeş.
Bu adam ne yapıyor lan?
Kanka bir dakika ya. Alo, amına koyayım, her yer meme göt. Bu nasıl video? Hani yasaktı oğlum Twitch'te bu?
Oğlum bu adam ban yemiyorsa ben soyunuyorum yarın yayında.
Kardeşim sen soyun zaten, kıllardan meme ucun gözükmez, merak etme kardeşim. Sen soyunabilirsin. Ama dur şuraya hemen ben bir geçiyorum abi. Şöyle gelelim. Ya ananı
<laughs> Memoşlarında kıl çıkmıyor ama Kaan.
sikeceğim bak. Allah ya. Hala bu adamın memesinin ucunu görüyorum abi. Süpermen çizdirmiş göğsüne bir de ya. Tamam.
You dead.
Benim de imza bir play yaptıktan sonra diyeceğim bir şey olsa keşke. Ne desek acaba?
Oy işte.
Kanka oy oy çok alışıldık artık, anladın mı?
Oy oy.
Yayını açıyorum oy, kapıyorum oy, tuşa basıyorum oy, yürüyorum oy amına koyayım.
E, e, tamam da bu adam da yayını açıyor. Bu adam da bırrı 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 geziyor yani arı gibi o zaman.
Tamam biz de bir şey bulalım. Chat'te en yaratıcı şeyi bulana sekiz yüz kırk R P'yi veriyorum amına koyayım. En yaratıcı kullanabileceğimiz şey lazım ama.
I got him blind.
Oy güzel oğlum işte, neyini beğenmiyorsun? Sen buldun bu oyu.
Kanka yeni bir şey bulalım artık. Cız bız. <laughs>
It's the kid, baby.
Okay, he going tough.
Impact'e bak lan.
Lan bu adam böyle değil, saçı başı dökülmüş.
Dökülmemiş, yeni bir tarz yapmış. Kolye molye takmış, akıyor adam.
Bu adamı Bostancı'da gördüğümde çok tatlıydı ya.
Siz bir dakika, sen bunu dedin de chat'tekiler bunu bilmez. Arkadaşlar biz S K T ile Bostancı Gösteri Merkezi'nde biz final oynarken S K T bizim finali açtı. Biliyor muydunuz bunu? Bunu biliyor muydunuz? Faker önümdeydi.
Adamlarla yan yana kulisteydik.
Faker yanımdaydı. Benim maçı açtı. Bunu bilen bilmeyenler var mı? Ziya yazıyorlar.
Hatta Impact geldi yanıma. Dedi ki Impact.
Ne dedi?
Sen ne kadar iyi oynuyorsun böyle. Keşke seninle aynı takımda oynayabilseydim dedi. Faker da yeah good good yaptı.
Aynen kanka, onu biliyorum. Duydum, şahidim. Ben oradaki Faker'ın kulağı.
I got by.
Oh my god, she wasn't low enough so I didn't get the extra
Did anyone just see that?
Ne oluyor lan? <laughs> Ne kadar güzel bir sahneydi lan o. <laughs> Keşke böyle yutsa lan skatını Tahm Kench.
Wow. Drifted.
Bana bu gözlükten lazım ya. Ben çok hoşuma gitti bu gözlük. İkidir görüyorum.
Oh,
Oha.
shit.
Oo.
Oh my god.
Oğlum bu adam sakalını kesmemiş miydi? Ne çabuk uzamış ama.
Harbi lan.
Oğlum adam Shaco top falan oynuyor ya. O T P'lik böyle bir şey. Her yerde oynuyorsun herhalde.
Oh my god! <laughs> He's insane!
A medio le he dejado tocado, ¿eh? En casa.
Baksana diğer şakocu adam ne playler yapıyor. Aynı tepki. Burada bir tane düşündü, ulti atıp adam kesiyor. Yeah man, işte bu adamım falan diyorlar.
Aynen. Oha.
Alright, Ryan.
Nah, we would have to be grouped as five. I don't think it's happening.
Sans değilsin.
Sans değilsin bir başkadır ya.
Sans.
Caitlyn bozuk bir çar bu patch'te bu arada. Banlayın.
Of, of, bu ne? Bu ne?
Caitlyn bu patch çok bozuk.
What are you doing?
I'm assassinating him, bro. Okay, this was a terrible idea, man. Why did I do it?
Gördün mü?
Öf. O neydi?
내가 막아줄게. Top 가서 커라.
요네가 좀 아픈데 조심해. 이거 진짜 세.
네, 갈게요. 와, 뭐야?
뭐야? 뭐야, 어떻게 뺏었어?
Bak nasıl baitliyor.
Şu adama karşı oynamak istemezdim ya.
Kanka bu ne ya? Ben Shaco... Bir dakika lan. Ben bu adam gibi Shaco mainlemek istiyorum abi. Ne, ne yapmış bu? W Max A P Protobelt'te Shaco oynuyor.
Hmm.
Rünü de ee, ne bu rünün adı?
Siktiri boktan bir şey işte.
O zaman kendine yeni bir duo bul Kaan.
Kendime yeni bir duo mu bulayım?
Hı hı.
Neden kanka? Benim Shaco'ya güvenmiyor mu?
I don't know about that flash.
Kara Asat aynen. Kara balta yazıyor bir de. Ay amına koyayım.
Full panic flash. Dude.
Ay öldü.
I auto him.
Ölmedi. Öldü. Öldü.
Dude, you know?
Aa, what?
Oh my god. Legend.
Aa.
<laughs> Oh my god.
Ne? Aa, stun attı Karthus'a.
Close. Right, right, right. Cordis, Cordis. Got you, got you. Yeah, got it. Right, right. <laughs>
Throw the card this time. Red, yellow, blue, red, yellow, blue, red, yellow, blue, red.
Oha.
There you go. That was faster.
Siktir, böyle bir şey mi var? What?
Yellow, blue, red, yellow, blue, red, yellow, blue, red, yellow, blue, red, yellow.
Az siktir.
Look at that. It, it's legit. It's legit. Trust me.
Burn damage, only execute.
Kanka bunun olayı şey galiba. Tamam.
Ne?
Dur bir dakika, ben bunu biliyor olabilirim. İlk önce blue kart attı ya.
Ee, hayır oğlum, adam sayıyor saat gibi tık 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 sayıyor yani.
İkincisi...
Ama bunu bir maçta falan yapamazsın. Ne maç boyu böyle yellow, blue, red, yellow, blue, red diye mi gezeceksin amına koyayım?
Get back.
Fine, phase
Niye yapamıyorsun ki?
Oh. Where was he going in? Oh, it's okay, time forty-two.
Of. Of.
Who's this guy? What the?
Oy.
Nope. Flip it? Ah.
Ne güzel Vlad oynuyor.
Ah, I think.
Tak. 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 Of. Of. Of.
Ne kadar çok lifesteal yapıyor ya.
There we go.
Nasıl oğlum? Adam P K atıyor Knight Online'daki gibi.
O da öldü ki.
Wow.
Na waszym miejscu.
Ja Rengara
Kotek robi miał. O, Azir. Co jest?
Co jest? Co jest?
Co jest?
bir K vurdu, bir K.
Co jest?
What is going on?
Co jest?
Penta.
Tankuj to ktoś. Nie, no nie mam penty. Dawaj.
Kha'Zix oynayacağım ben.
A kur.
Penta.
Bu videodan sonra size Faker'la tanışmayı videomu göstereceğim.
Of.
Ziya mı? Oğlum niye yalan söyleyeyim amına koyayım? Ama nasıl bulacağız Mert o videoyu biz şimdi?
iki bin on üç iki bin on dört mü?
iki bin on dört değildir o ya. iki bin on dört mü?
K M F iki bin on üç mü?
Adamın kamerası varmış da bir sik gözükmüyor.
Ben sabahtan beri oraya bakmaya çalışıyorum.
Ah.
If I could turn
Ağlayan kadından sonra ağlayan adam ilk kez görüyorum bu arada.
back time before this game started, probably would have dodged if I knew or bought his.
I am a giant virgin.